Şadiyanov'dan ilk düdük. Maça Neftçi Bakü başlıyor. Başarılar Fenerbahçe. Mert Hakan. Dzeko bir koşu göstermişti. Mert Hakan Osayi'ye. Osayi Samuel sıyrıldı Lebon'dan. Osayi bıraktı Mert Hakan'a. Mert Hakan orta, Dzeko sever bunları ama dışarıya vurdu Edin Dzeko. Tam Dzeko golüydü. <laughs> Lebon. İsrafilov'la Verkaç. Lebon sıyrıldı Crespo'dan. Şimdi Buludov. Baktı kaleye. Buludov'un şutu Altay. İki hamlede kurtarıyor Altay Bayındır. İsmail Yüksek bu kez sağ kanada döndü. İyi okudu o pası. Mert Hakan içeride. Mert Hakan kaleci çıkarttı. Gole çok yaklaştık. İşte Mert Hakan'ın enerjisi, presi ve sezgileri. Orada pasın nereye gideceğini müthiş sezdi Mert Hakan. Brkic kurtarıyor. Acıyev, Kent işte yine geriye yardımı yaptı. Sen de bahsetmiştin bundan. Kent hemen ileriye aktardı pasını. Orada Edin Dzeko. Solunda Mert Hakan onu oynadı. Mert Hakan ilk anda alamadı. Dzeko yine yardıma geldi. Dzeko içeriye çevirdi. Ayak koyuyor, hak verdi. Sayev. Mahmudov. Mert Hakan'dan pres topu getirdi. Dzeko. Dzeko bekledi. Dzeko vuruşunu yaptı. Brkic. Osayi sıyrıldı. Son çizgiye gitti. Süratini kullandı Osayi. Havalandırdı arkaya doğru. Dzeko'yu açtı top. Şimdi Ferdi baktı kaleye. Ferdi bir fake. Ferdi vurdu dışarıya. Öyle bir uçurdu ki rakibini Ferdi Kadıoğlu. Ardından dışarıya vuruyor. Arao. Osayi Samuel tekrar. Şimdi Yusuf iyi döndü. Pası Dzeko'ya. Dzeko aradan nefis buldu Serdar'ı. Serdar içeride. Serdar bıraktı. Şimdi Ryan Kent. Kent son çizgiden çevirdi. Dzeko! Edin Dzeko! Merhaba diyor Fenerbahçe taraftarına. Dzeko'nun golü. Onunla başlamıştı zaten atak. Ve Fenerbahçe öne geçiyor. Gol Edin Dzeko. Bütün hünerlerini gösterdi bu pozisyonda Dzeko. İkinci gol arayışı, Serdar sıyrılamıyor. Şimdi Ozobic pas geçti. Sağ kanatta Sayev. İçeride Saldanya. Dikkatli olalım. Sayev vurdu, Altay çıkarttı. İkinci yarıda ilk kez top geliyor Altay'a. Djiku. Yine güzel bir top Djiku'dan. Şimdi Emre Mor. Emre soluna çekti. Emre vurdu. Out. İkinci güzel pası Djiku'nun geriden.
Evet.
Uzun bir top. Pedro'dan önce Salahlı. Şimdi Emre Mor'da kalan top. Emre Mor. Emre Mor sağ ayakla vurdu. Brkic.
Artık gözler Şadyanov'da. Ve son düdük. Fenerbahçe bir, Neftçi Bakü sıfır. doksan dakikanın sonucu. Dzeko ilk golünü attı sarı lacivertli formayla.